Ela'nın böyle iki tane tatlı mı tatlı oğlağı var. Bakın ne kadar şekerler. Beni çok sevdiler. Yanıma geliyorlar hemen. Öpüyor benim ellerimi öpüyor. Çok tatlı. Evet.
İstersen onları yem verebilirsin.
Ver bakalım yemden yesin birazcık.
Ama hasta olur hepsi Ay, ona da vermeliyiz, ona da.
Elinle. Azıcık ver bakalım. Mama veriyoruz. Evet, ona da vermeliyiz. O da yemiş mamasını. Bak gördün mü, karpuz yiyor. Ela besliyor, çok güzel. Mama veriyor onlara, besliyor. Çok tatlısınız siz.
Azıcık
Harikasınız siz. Bak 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 nereye çıktı. Aa, mamaları yemeye nerelere tırmandın sen öyle? Seni gidi seni. Yaramaz seni. Ne yapıyorsun sen? Oralara çıkılmaz. Nereye çıktın sen ya? <laughs> Yapma böyle hareketler. İn aşağıya. İn dedim sana. Sen ne yapıyorsun orada? Hayır gidemezsin. Çok uzaklaşamazsın. Sen daha küçük yavrusun. Yavrular çok fazla uzaklara gitmemeliler değil mi? Aferin bak sen böyle çok akıllısın. Sen hiç yaramazlık yapmıyorsun. Sen çok uslusun. Aferin sana. Hani Fatih Selim nerede? Hadi gidip Fatih Selim'i bulalım mı? Neredeymiş Fatih Selim? Hadi gel gidiyoruz. Fatih Selim salıncağa bindi şimdi. Ela'nın salıncağına bindik biz. Ne kadar güzel böyle ağaca salıncak yapmışlar. Ne kadar güzel olmuş. Fatih Selim çok beğendim bu salıncağı. Çok güzel görünüyor. Oğlumu babası da sallıyor böyle güzel güzel. Bakın çok eğlenceli bir salıncağa bindik biz.
Galiba.
Evet, Hümay ablası da geldi. Biz tatile geldik buraya değil mi anneciğim? Benim oğlum motora da binecek şimdi. Değil mi? Ela'nın anneannesinin çok güzel bir motoru var. Bak burada. Onu da gösterelim mi arkadaşların anneciğim? Fatih Selim motoru çok seviyor çocuklar. Bakın burada bir tane motor var. Fatih Selim bu motora binmeyi çok seviyor. Bakın. Hadi otur anneciğim koltuğuna bakalım benim oğlum sürebilecek miymiş? Bas bakalım. Ay çok güzel. Fatih Selim motora bindi çocuklar, gördünüz mü? <gasps> Ela'nın anneannesinin motoru varmış. Çok güzelmiş. Bak arkasında da sepet varmış. Böyle buraya pazardan aldıkları yemekleri, ondan sonra buraya bütün eşyalarını koyuyorlarmış, çantalarını. Sonra da motora binip nereye isterlerse gidiyorlarmış. Otur bakayım koltuğuna anneciğim. Fatih Selim nasıl sürecekmiş? Büyüyünce benim oğlum motor kullanabilecek mi acaba? Büyüyünce kesin sürer değil mi anneciğim? Aferin sana. Ela da salıncağa bindi şimdi. Ay çok güzel, çok eğlenceli bir an. Harika bir gün. Çok mutluyuz değil mi anneciğim?
Başka neler yapalım? Bugün pikniğe gidelim mi bir yere? Böyle dereler olsun, sular olsun. Çok eğlenceli. Harika. Dönüyor, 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 dönüyor. Salıncak dönüyor. Bakın böyle. Ah, Fatih Selim nasıl dönüyor şimdi? Aa, çok hızlı döndü. En hızlısı da Ela. Evet. Fatih Selim yine dönüyorsun. Ne kadar güzel bir salıncak bu böyle. Harika.
Sallanalım biraz.
Sallasın mı baban seni? Yine mi dönmek istiyor? Hoppacık. Hoppacık annem. Hadi otur. Evet. Salla bakalım babası oğlumu şimdi. Sallanıyor. Fatih Selim sallanıyor. Ela da sallanıyor. Fatih Selim de sallanıyor. İkisi beraber sallanıyorlar. Çok güzel. Oley. Fatih Selim de hızlı. İkisi de hızlı. Evet. Güzel güzel sallanıyor benim oğlum.